Merhaba canlarım. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Evet canlarım, ben ne yapıyorum? Bugün ben süpürge yapacağım. Biraz işimi yapayım. İşimi yaparken de çekimimi yapayım dedim. Evet canlarım, ben bir işime başlayayım. Ses gelir süpürgeden ama birazcık yapacağım. Yapmadan olmuyor biliyorsunuz. Evet. Nereden bu topçuk topçuk çoraplardan dökülmüş bunlar bu topçuklar. Çorapların suyu dökülüyor. Şöyle alayım. Açışımın e, odası yapılacak. Buraya da koltuk indirecekler. Evimi depoya çevirdiler canlarım. Evim oldu depo. Depo depo. Tam bir depo oldu o evim. Ne yapalım artık olsun. Bana yaşamaya bir alan olsun yeter artık, öyle diyorum. <laughs> Yapacak bir şey yok canım ya. Fazla eşyalarını getiriyorlar. Ya ben, benim gelinin üç oda var ama odanın biri soyunma odası yapıldı. Ee, soyunma odasının dolabı çok büyük. Nasıl diyeyim size? Bir buçuk metreden fazla o soyunma odasının dolabı. O kadar büyük ki. Şunları da şöyle canlarım. Ben şöyle şurada takip edin. Birazcık topçukları alayım. Süpürgeyi açacağım. Azıcık bir. Süpürgenin almadıklarını alayım mı? Almıyor bunları. Almıyor canım. Aa, çamaşırları asarken dökülmüş topçuklar. Ben de diyorum nereden dökülmüş bunlar diyorum. Çamaşırları asarken canım. Çamaşırlarda da bir şey olmuyor ama nereden dökülmüş onu da anlamadım.
Çamaşır asılı. Bidonları da kızıma giderken götüreyim de su getireyim. Dört tane. Tutuyor. Tutuyor, tutuyor. Heh. Şöyle yapayım da. Evet. Ağrımıyor, tabii Mübarek süpürge almıyor. Küçücük böyle şeyler dökülmüş. Çocukların ayaklarından, çocuklardan mı dökülmüş? Torunlardan. Küçük küçük anlamadım almıyor. Yani tek tük, tek tük var bir iki tane ama. Çorapların pamucuklarına yoğurdum ben. Ee, çorapların şeyleri dökülüyor. Tüyleri dökülüyor. Bir de patiklerin dökülüyor. Ben patik giyiyorum çoğunlukla. Patikler dökülüyor. Ayağım ameliyatlı ya. O yüzden patik giyiyorum canım. Hmm. Çekeyim.
Ay, ayağıma takıldı. Ay, ayağıma takıldı. Burasını da süpüreyim. İş yaparken de sohbet edemiyorum canlarım ya. İş yaparken aklıma sohbet gelmiyor. Ay. Neyse otururuz da sohbet ederiz. Bir otururken sohbet gidiyor. Ah. Evet canlarım, iş süpürge yapmak da zormuş gerçekten. Ay. Zormuş. Süpürgeyi kaldırmak ağır geliyor bana. Yaşlanınca her iş zor geliyor. Her iş. Bir yaştan sonra her iş zor. Gerçekten zor geliyor. Her iş zor geliyor.
Ve ne yapalım? Beli ağrıyan bir kadın bu kadar iş yapabiliyor. Artık idare edin. Akşam canlı açamadım. Akşam canlı açacaktım. Yedi buçuktan sonra açamadım. Çünkü o kadar belim bacağıma vurdu ki ağrısı. İnanır mısınız, oturamadım bile. Oturamadım, yattım. Koltuğa uzandım. Canlarım. Bu bel ağrısı hiçbir şeye benzemiyor. Bel kayması bacağa vuruyor. Bacağa vurduğu için e, çok zor oluyor canlarım. Belin ağrısı bacağa vuruyor. E, kesinlikle belinde bir ağrı olmuyor. Belinde ağrı olmuyor ve direkt bacağına vuruyor. O yüzden akşam koltukta oturamadım. Hep bu bacağımın üstüne oturuyorum. Sağ tarafa kaymış ya benim. O bacağımı altıma alıp da oturuyorum. Öbür türlü otura ameliyatlı bacağıma öbür köşeye oturamıyorum. O kadar ağrı yaptı, o kadar ağrı yaptı ki. İnanır mısınız? Gündüz canlı açtım ama akşam Anneanne ve Torunları kanalından açamadım. Gündüz Günlük Hayatımız kanalından açtım. Ee, canlarım yapamadım. Bu arada kahvaltım da hazır. Kaç dakika olmuş? Ha, on dört dakika olmuş da. Ee, şey, süpürgeyi koydum oraya. Yatak odasına gitmiyorum şu anda. Oraya sonra giderim. Ee, biraz kendime kahvaltı hazırladım canlarım buraya. Kaşarını koydum. Her şeyi koydum ama yemem onlardan zaten hepsini. Yumurtamı soyayım ben burada canlarım. Çayımı demledi. Bir tarafta yumurtamı soyacağım. Evet. Evet canlarım. Bunu da şurada bir tabağa da bir yıkayayım. Deterjanlayayım sıcak suyla da işi bitsin. Tamam. Rabia'nın da yemeği var mı? Yazmadı şu ana kadar ama. Var mı bilmiyorum. Ya dün evdeydi. Belki yapmıştır öğle yemek. Bilmiyorum.
Evet, sabah gittiler Açoş'un babasıyla. Açoş'un şeyini duyuyorum babasıyla. Orada konuşarak gidiyor. Babası bir şeyler söylüyor. Küçük Açoş'um. Pıtırım benim. Hı. Vallahi şeyde Müge Anlı'da yine bir aile gördüm. Ee, adam kardeşinin oğluna vermiş kızını. İki tane çocuk var. Gerçekten orada da kadın yani. Kız kötü. Herhalde telefonla birileriyle görüşüyormuş. Kendi de e, kocasını aldattı diyor ama kocasının aldattığına dair hiçbir kanıt yok. Hiçbir şey yok. Kocasına iftira atıyor sanırım kendisi. Hmm, e, kocasından ayrılıp başka adama gitmek için. Biraz da psikolojisi bozukmuş. Ekseriyetle de acaba diyorum kendi kendime, bu psikolojisi bozulanlar bunlar mı yapıyor bu hataları? Niye yapıyorlar? İki tane çocuk bırakmış. Sığınma evine gittim diyor. Sığınma evinde buldum diyor bir tane diyor. Kendime diyor arkadaş diyor. Sığınma evinde bulmuş. Düşünebiliyor musun? Demek ki erkekler de var sığınma evinde. Ya da telefonla bulmuştur bence ya. Telefonla bulmuştur. Tabii ki. Telefonladır yani. Nasıl bulacak başka? Öyle bulmuştur. Baba yıkıldı. O ana kadar e, hani kocasını aldığını, aldattığına dair bir şey yoktu ama kendi ağzıyla kaçırdı. Ama herkes de duymuş herhalde. Kocası telefonda yakalamış onu. Kocası telefonunda yakalayınca bunu dövmüş. Yani işte kötü insanların kolayını bulamaz. Akraba evliliği olunca daha kötü oluyor bu işte. Yani bazı kadına bazı erkekler gerçekten çok şeyler. Ahlaksızlık. Evleniyorlar, evliyken eşlerini aldatıyorlar. İşte kadınlar. Baba gelmiş kızını aramaya mı? Ya. Ben artık doğulu batılı ayırmıyorum. Sanırım doğulular. Konuşmalarından öyle anladım. Hatay mı ne öyle bir şeyler dediler ama hiç fark etmiyor. Kim kimi aldatacağı hiç belli olmuyor.
Belasını bulur gittiği kişiden. Zaten evli kadınla arkadaşlık kuran adamdan e, düzgün bir adam bunu asla yapmaz. Düzgün bir erkek asla bunu yapmaz. Nerede bir tane e, eşini aldatan, terk edilen kötü biri varsa o aldatıyor eşlerini. Erkekler onlar. Yani evli kadınların peşinde onlar ya da yaşlı eşleri olmayan, ya ayrılmış ya ölmüş. Ölmüş az denk geliyor ya. Ekseriyetle boşa, boşadıkları erkekler yapıyor. Kadınları kandırıyorlar, kandırıyorlar. Sonra gittikleri yolda yolda el ama yapacak bir şey yok. Maalesef canlarım. Allah akıl fikir versin diyelim. Ee, herkese. Yani böyle. Kimse kimseye akıl veremiyor. İstediğin kadar akıl ver. Dinlemiyor ki, anne babayı dinlemiyorlar. Yapacağından geri kalmıyor. Evet canlarım, bu videom buraya kadar olsun. Evet, <laughs> beni izlemeyi unutmayın. Bana destek vermeyi unutmayın. Hoşça kalın canlarım. Ben yarım işimi devam edeyim. Sonra oturarak sohbet videosu çekeceğim.